Herkese merhaba. Site üzerinden çok fazla menülerle ilgili soru aldığım için video çekmeye karar verdim. Ee, video çekimini B kırk üzerinden yapacağım. Yani şu anda en fazla tavsiye ettiğim zaten kamera B kırk. Fiyat performans olarak alınabilecek, indirimde olduğu sürece alınabilecek en iyi kamera şu an bu. Şu anda B kırkı Powerbank üzerinden kullanıyorum. Ee, bu kapasitörlü modeli, G P S'i yok. Ee, ayarlara girmek için menü tuşuna basıyoruz. Menü tuşuna iki defa basıldığı zaman diğer sayfaya geçiyor. İki tane işlevi var yani bunun. Şu görüntüyü netledikten sonra devam edelim. İlk baştaki ayarımız çözünürlüğü ayarlıyor. Bunu bin seksen p olarak kullanmak daha iyi. Ancak daha uzun süre kayıt almak istiyorsanız yedi yüz yirmi p olarak da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yedi yüz yirmi p altmış F P S olarak da çekim yapıyor. Videoda yavaşlatma veya daha fazla kaliteli görüntü almak isteyenler bu şekilde de kullanabilir. Ee, menü ayarlarını yaparken, e, sağ taraftaki iki tane tuşu kullanıyoruz aşağı yukarı yön okları için. Yön okları olarak yani. Ee, ikinci sıradaki menümüz döngüsel kayıtta ne kadar ne kadar böleceğini ayarlıyor. Ee, bir, üç ve beş dakikalık partlar halinde ayarlayabiliyor veya kapatıp tek parça olarak da çekim yapabiliyorsunuz. üç dakika olarak kullanmak en iyisi şu anda. Bu filtre gibi bir şey. Bunu açık olarak kullanıyoruz. Bu renk hassasiyeti. Bununla oynamayalım. Bu hareket sensörü. Hareket sensörünü kullanmak isteyenler olabilir. Ee, hareket sensörü kameranın önünden bir şey geçtiği zaman olan görüntüyü saklıyor sadece. Onun dışındaki tüm görüntüleri siliyor. Kamera daha az enerji harcamıyor. Kamera sürekli kayıt aldığı için yine aynı şekilde kayıda devam ediyor. Kayıt süresi oluyor yani. Bu ses ayarı. Ses ayarını buradan açıp kapatabiliyoruz. Aynı zamanda video kaydı üzerindeyken sağdaki tuşa basarak da açıp kapatabiliyoruz. Açık olduğu zaman şuradaki ışık kırmızıya dönüyor. Şu anda yani ses kaydı kapalı. Buradaki bölüm ise videonun altına tarih ve saat yazdırmak için. Bir kaza anında görüntüyü delil olarak kullanmak istiyorsanız tarih ve saatin doğru olması gerekiyor. Ee, aynı zamanda açık olması da gerekiyor tabii ki. G P S modülü olanlar için burada bir ayar bulunuyor. Açıp kapatabiliyorsunuz. G P S modülünü eBay üzerinden dokuz dolara satın alabiliyorsunuz. Aldıktan sonra açarak da kullanabilirsiniz bunu. G P S modülünün ne işe yaramadığını bilmeyenler için de sitede bununla ilgili bir açıklama mevcut. G sensör, darbe sensörü. Ee, araba darbe aldığı zaman o videoyu saklıyor. Döngüsel kaydın dışında bırakıyor. Ben hassas olarak kullanıyorum kendi arabamda. Şimdi menü tuşuna iki defa basarak menünün ikinci tarafına geçiyoruz. Buradan saat ayarı yapılıyor.
Ben saat ayarını zaten yapmıştım. O yüzden direkt buraya geçiyorum. Saat ayarının doğru olmasına dikkat edin ama. Şu kısmı da geçiyoruz. Ee, otomatik olarak güç kapatma. Bu kapasitörlü bir model olduğu için zaten arabanın kontağı kapandığı zaman otomatik olarak kapanıyor. Pilli modeller için daha gecikmeli kapatma gibi bir özellik bu. Ee, bir, üç ve beş dakika sonra istediğiniz zaman kapanıyor yani. Ee, bu menüler arasında gezinirken ses çıkartmak için. Beni rahatsız ettiği için ben kapattım. Çok gıcık bir sesi var. Dil ayarlarını yapabiliyorsunuz buradan. Türkçe dil desteği yok. Ben İngilizce olarak kullanıyorum. Burada T V modu var. Ne bağlamak istediğinizde ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Frekansla oynamamıza gerek yok. Ee, bu ekran koruyucu gibi bir şey. Ee, pilli modellerde daha uzun süre kayıt almanızı sağlayabilir. Pil üzerinden kayıt yapıyorsanız. Kameranın gözünüzü almasını engelleyebiliyorsunuz. Ee, kamera açıldıktan, yani kayıt başladıktan bir dakika sonra veya üç dakika sonra kapatabiliyor ekranı. Veya aynı şekilde sürekli açık olarak durabiliyor. Hafıza kartına format atmaya yarıyor bu menü. Buradan cihazın ayarlarını tamamen fabrika ayarlarına çevirebiliyoruz. Buraya aracın plakasını girebiliyoruz. Aşağı yukarı oklarla kendi plakanızı ayarlıyorsunuz. Burada cihazın versiyonuna bakabiliyorsunuz. Ee, ara ara güncellemeleri oluyor ama güncellemeleri yaparken dikkat etmeniz gerekiyor. Yarıda kaldığı zaman cihazı kullanım, kullanılamaz hale getirme şansınız var. Videonun ayarları bu kadar. Bir de fotoğrafın ayarları var. Ee, normal menüye geldiğimiz zaman, normal video çekim yerine geldiğimizde en sağdaki tuşa basarak fotoğraf çekimi kısmına geçiyoruz. Yine menü tuşuna basıyoruz. İlk baştaki fotoğraf çekildikten, çekme tuşuna bastıktan ne kadar sonra fotoğrafını çekmek istediğini gösteriyor. Ee, iki saniye, beş saniye ve on saniye olarak gecikmeli fotoğraf çekilebiliyor. Şu çözünürlüğü belirliyor. on iki megapiksel olarak kullanıyorum ben. Gerek olmayan şeyleri direkt geçiyorum. Hani onlarla oynamanıza gerek yok. Ee, burada kalite ayarı var. Kaliteyi fine'e getirdiğiniz zaman daha güzel fotoğraflar alabilirsiniz. Normalde fabrika ayarı olarak ekonomide geliyor. Buradaki hep çoğu renk ayarı. O yüzden hiçbirini oynamıyoruz bunların. Şurada anti-shaking var. Bu fotoğraf çekilirken titremeyi engelliyor. Bunu açık olarak tutalım. Şurada fotoğrafı çektikten sonra ekranda belli bir süre kalmasını sağlıyorsunuz. Mesela fotoğrafa, fotoğraf çekildikten sonra iki saniye boyunca ekranda o görüntü kalıyor. Veya beş saniye olarak da yapabiliyorsunuz. Ben kapalı olarak kullanıyorum. Fotoğrafın altına tarih ve gün, tarih ve saat veya sadece tarih yazdırabiliyorsunuz. Bunu kapatabiliyorsunuz da. Yani olması daha iyi tabii ki. Fotoğrafın ayarları da bu kadar. Ee, şu mikrofon açma olayını göstereyim bir de size. Video kısmına geliyoruz. Kaydı başlatıyoruz. Tuşa bastığımız zaman şuradaki kırmızıya dönecek şimdi. Şu anda ses kaydı da açık.
Şurada çıkan ünlem de G sensörün çalıştığı anlamına geliyor. Benim elimde şu an titrediği için bu görüntüyü döngüsel kaydın dışına bıraktı. Bu görüntü ben elle silmediğim sürece silinmeyecek. Arabaya darbe aldığı olarak algıladığı için buradaki ünlem işareti çıkıyor. Şu anda vurma gibi olmadığı için G sensör bir şey algılamadı tabii. Şu şekilde biraz daha sert şeylerde bu videoyu döngüsel kaydın dışında bırakıyor. Yani yirmi dört saat çekim yapacaklar için G sensörün hassas şekilde açık olması daha güzel olacaktır. Videomu burada sonlandırıyorum. Sorularınızı yorum olarak yazabilirsiniz. Teşekkür ederim.